Evet, burası Gebze'de, Gebze Sanayi girişinde Mutlu Egzoz Radyatör Servisi. Beyefendi iki kardeşler. Neydi? Hasan Bey miydi?
Evet.
Hasan Bey uygulama yapıyor. Partex. Partex tarafını bir göstersene şöyle hafifçe şöyle şeyi. Heh. Ha, onu göreyim ha. Şey şuradaki ha. Tamam. Evet, yavaş yavaş uygulamamızı yapıyoruz. 1 litre Partex boşaltıyoruz. Her tarafına yavaş yavaş, çok çok da dökme. Yavaş yavaş hepsi yetsin yani. Gerçi o biraz eksikti, tamamlarız, problem yok. Hemen reaksiyon almaya da başladı.
Aha, yanıyor.
Evet.
Sıcacık olmuş, yanıyor.
Tabii. Rejenerasyon gibi. Rejenerasyonda da ısıyı artırır. Sistem ısıyı artırıyor ve rejenerasyona başlıyor. Evet, son kalanları da döktü Hasan Bey ve kardeşi Gürbüz Bey.